Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kalpli pofuduk yastık yapmaya çalışacağım. İki tane katlı olacak. Çünkü bu şekilde dikeceğimiz için. E, inşallah çok güzel olur. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü baksanıza çok güzel kesildi. Evet. Çok kendim beceremeyeceğim için kesmeyi anneme söyledim. Annem kesti. E, şimdi bir de bu iple, pembe ip kullanmak istiyorum. Yani iplerinin şeyi gözükmesini istemedim çok. Onun için. Neyse, ben şimdi şu yarısını dikeceğim. Sonra içine şunlardan koyacağım. Ee, artık pofuduk yapmaya çalışacağım bunlarla. Neyse, ben yarısını dikiyorum, geliyorum. Arkadaşlar, annemden yardım aldım. Ee, şimdi bunu dolduracağım. Evet, şurasından, içinden. Evet. Ben şunlarla falan doldurup size getireceğim. Arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Şuraya da e, madalya gibi bir şey eklemek istedim. Çok şeker olmadı mı? Ay baksana, şöyle bir yatağımın üstüne koyayım. Ay çok güzel duruyor. Şey, e, biraz önce şunu fark ettim. Sanki şu daha uzun, diğeri kısa gibi durdu. Neyse. Yine de çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.